Evet, dikkat ederseniz denge kurmakta zorlanıyor İsmail Koç. İsmail Balaban hamleleri karşısında. Evet, İsmail şu anda bastırırsa zor bir pozisyon. Boy avantajını iyi kullandı İsmail Koç.
Vallahi gerçekten helal olsun ya. Söylenecek bir şey yok.
Akçaylı İsmail Balaban biraz önce son derece ani bir hareketle paçadan kasnağa geldi. Şöyle çevirdi. Arkaya dolandı ama tabii bastıramadı. Şimdi bir kez daha buradan bir yeni çıkartabilirim İsmail'in. Evet, bu pozisyonda bastırması lazım. Evet, evet. Bitiriyor Muammer Erçelik. Evet, 2021'in birincisi Sarı Fırtına İsmail Balaban oluyor. Orada bastırması gerekiyor muydu? Bastırması gerekiyor demiştim ama iki usta hakem, kuralların icrasısı Hakan Oral ve diğer tarafta da işte bu pozisyonda ilk belki de tabii bittiği an, şu an değil, şu an değil, bu anda göre değil ama ilk düştüğü anı bir daha gösterelim.
Evet. Evet, orada ilk bittiği anda orada 3 nokta değmiş gerçekten.
Bir daha gösterelim. Benim o eli öpülesi aziz seyircim de görsün. Bu pehlivanlar saatlerdir güreşiyor. İşte ilk pozisyon. Şimdi paçayı aldı, getirirken yavaş yavaş indir aşağı. İndir. İndir aşağı. Şimdi bu pozisyona dikkat edin inerken ve Hakan Orhan'a bakın.
1, 2, evet burada 3 nokta. Evet, orada hakem.
Hakemlere. Şimdi bitti diyor.
Evet, bak orada bitti diyor.
Hakan Orhan bitti diyor.
3 noktayı gördü çünkü hoca orada.
Muammer de şu anda bakın bu pozisyonda artık şu pozisyon zaten evet.
Onayladıktan sonra evet. O ikinci pozisyon, ilk pozisyonda orada 3 noktada bitmiş zaten.
Evet, değerli güreş severler, tabii Biga Kurtuluş Güreşlerinde iki İsmail'in finalinde İsmail Koç'u puanlamada geçen İsmail Balaban birinciliğini ilan etti. İkinci tabii ki bu pozisyonda İsmail Koç oldu. Şimdi tören zamanı. Sizler de yoruldunuz. Sizler de emek sarf ettiniz bizler gibi. Ekranların başında kilitlendiniz. Değerli güreş severler.
Çok değerli valimiz Sayın İlhami Aktaş takdim ediyorlar. Evet, yine üçüncünün madalyasını çok değerli valim İlhami Aktaş takdim ediyor. İkinci başpehlivanımız İsmail Koç'un ikincilik madalyasını valim Sayın İlhami Aktaş takdim ediyor. Evet, Biga Yağlı Pehlivan Güreşleri Baş Pehlivanı İsmail Balaban'ın altın madalyasını çok değerli valimiz İlhami Aktaş takdim ediyorlar.
Evet, çok değerli kaymakamımız Sayın Erdinç Ulu, üçüncü pehlivanımız Fatih Atlı'nın kupalarını takdim ediyor. Yine baş pehlivan üçüncüsü Recep Kara'nın üçüncülük kupasını değerli kaymakam takdim ediyor. Evet, yine çok değerli ağamız Hasan Karabiber, ikinci baş pehlivanımız İsmail Koç'un kupasını takdim ediyor. Evet, birinci baş pehlivanımız İsmail Balaban'ın kupasını güreşlerimizin tertip komite başkanı, aynı zamanda Biga Belediye Başkanımız Bülent Erdoğan takdim ediyorlar. Evet.
Biraz daha geriye. Alanı daralttık. Acele şekilde geriye çıkalım.
Evet.
Acele.
Biga Yağlı Pehlivan Güreşleri Baş Pehlivanı İsmail Balaban'ın altın kemerini çok değerli valim Sayın İlhami Aktaş, yine çok değerli Biga Belediye Başkanımız Sayın Bülent Erdoğan birlikte takdim ediyorlar. Yine tarihi alan başkanımız, değerli kaymakamım, değerli valim, değerli ağam. Evet. Ahmet gel. Ahmet şuraya yanıma gel. Evet, Çanakkale Maydos Biga Yağlı Pehlivan Güreşleri bitti paydos. Allah sizleri bizlerden, bizleri sizlerden, hepimizi birbirimizden ayırmasın. Seneye bu er meydanda buluşana dek hoşça kalın, mutlu kalın, esen kalın.
İsmail Balaban Elmalı'dan sonra tabii neler söyleyeceksin? Kürsüdesin ve altın kemeri aldın.
Evet, birinci olduğum için çok mutluyum. Gerçekten yüksek bir Survivor'dan sonra elimden geldiğince sahalarda kendimi, seyircilerim için her şeyimi vermeye gayret ettim. Elmalı'da da çok şükür bir birincilik yaşadım kendi memleketimde. Sonrasında yine organizasyonlarda, katıldığım organizasyonlarda hepsinde en iyimi vermeye gayret ettim. Bugün de burada hedefim birinci olmaktı. Birincilik mutluluğunu sevenlerime armağan etmekti. Çok şükür burada birinci olduk. Bunun için çok mutluyum. Bu güzel organizasyonda emeği geçen belediye başkanımıza, katkı koyan valimize, kaymakamımıza, güreş ağamıza, katkı koyan herkese çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok güzel bir organizasyon vardı ve sabahın erken saatlerinden gecenin bu saatlerine kadar bizi yalnız bırakmayan çok muhteşem bir seyirci vardı. Hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum ve çok fazla da ilgi alaka vardı. Bugün güreşten değil, inanın fotoğraf çektirmekten daha fazla yoruldum ben.
Daha çok yoruldun.
Gerçekten çok seviyor insanlar. O kadar ilgi alaka var ki beni aşırı mutlu ediyor. Survivor'da demek ki insanlar beni sevmiş, takdir etmiş ve bugün burada bunu gördüm zaten. Türkiye'nin her yerinde görüyoruz. Bugün de burada görmüş olduk.
Beni destekleyen, Survivor sürecinde beni destekleyen ve yine burada er meydanlarında beni destekleyen tüm seyircilerimize şükranlarımı sunuyorum ve bu birinciliğimi tüm sevenlerime armağan ediyorum. Ve bizleri yalnız bırakmadığın için Tek Rumeli ailesine, Mehmet Çelik'e çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Muhittin Başkan'a buradan bir mesaj yollayalım.
Tabii Antalya Büyükşehir Belediye Başkanımız Muhittin Böcek 2008'den beri birlikteyiz. Her zaman maddi manevi her zaman başarıda başarısızlıkta yanımızdaydı. Ona da buradan teşekkürlerimi sunuyorum, şükranlarımı sunuyorum. Sağ olun.
Peki seni tutmayalım. Başka kanallarımız var. İsmail başarılar. Evet Sayın Valim, Sayın Başkan, Sayın Kaşdemir. Evet arkadaşlar, İsmail Balaban burada değil. Gidebilirsiniz. Evet. Evet. Şu an değil. Sayın Valim, Biga'nın gerçekten Kurtuluş Günü muhteşem bir güreşle, finalle tamamlandı. Duygularınızı öğrenebilirim efendim.
Evet, bugün burada Biga'nın kurtuluşu vesilesiyle düzenlenen yağlı güreşleri seyretme imkanımız oldu. Sabah ondan beri başlayan program gayet centilmen bir şekilde, atalarımıza yakışır bir şekilde sonuçlandı. Kazananları, tüm katılımcıları, tüm güreşçilerimizi aracılığınızla tebrik ediyoruz. Bu organizasyonu yapan Biga Belediye'mize, Biga Belediye Başkanımıza da çok teşekkür ediyoruz. Hem halkımız adından hem Atasporumuz adına. Sizlere de kolay gelsin diyorum.
Evet Sayın Bülent Erdoğan, bu takdirlerin hepsi başta siz olmak üzere tüm ekibinize ama Sayın Valim de bu coşkuyu fazlasıyla yaşta, Sayın Kaşdemir vekilim de burada. Günün sonunda artık hasatı toplama zamanı.
Evet. Öncelikle Biga Kurtuluş Güreşlerimizin baş pehlivanı İsmail Balaban'ı tebrik ediyoruz. Güreşlerimize katılan tüm baş pehlivan ve pehlivanlarımıza teşekkür ediyoruz. Tabii biz her zaman dediğimiz gibi geçmişini unutan milletler yok olmaya mahkumdur. Biz de ilçemizde, civarımızda atasporumuzu yaşatıp milli ve manevi değerlerimize sahip çıkacağız. Ben katılımlarınızdan dolayı size ve tüm katılımcılara teşekkür ediyorum.
Evet Sayın Vekilim, Sayın Başkanım, siz de şöyle alalım hep beraber.
Ya bugün Biga'da Kırkpınar ayarında güreşler seyrettik. Tarih canlandı burada. Burası Er Meydanı. Burada kıran kırana güreşler oldu. Atasporu, kültürel faaliyetimiz, bize ait olan sporumuz tekrar burada canlandırılmış oldu. Muhteşem bir seyirci vardı, muhteşem güreşler vardı. Herkese çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Atasporumuz güreşlerin nesilden nesile, boydan boya, yaştan yaşa yaşatıldığı bu kutlu günü organize eden belediye başkanımıza, desteklerinden dolayı Sayın Valimize ve emeği geçen ağamıza, güreş ağamıza ve kıymetli emeği geçen herkese canı gönülden teşekkür ediyoruz. Böylesine kültür mirası bizlere olan böylesine güzide bir sporu bugün tekrardan yaşatılmasından duyduğumuz mutluluğu da paylaşmak istiyoruz. İnşallah uzun yıllar gerek Biga'mızda gerek Türkiye'mizin diğer diyarlarında bu sporun centilmenlik içerisinde, mutluluk içerisinde yaşatılmasını yine arzu ediyoruz ve bunun böyle gerçekleşeceğine eminiz. Katılan herkese teşekkür ediyoruz. Buraya can veren herkese çok teşekkür ediyoruz.
Evet Sayın Ağam, Sayın Valimiz de her dakika yanımızda.
Sağ olun, sağ olun, sağ olun. Allah razı olsun.
Günü güzel bitirdik, neler söyleyeceksiniz?
Çok teşekkür ederiz öncelikle. İsmail Baba'nı kutluyoruz birinci olduğu için.
Güreşimize katılan Sayın Valimiz, Kaymakamımız, ilçe başkanlarımız, belediye başkanlarımız, protokolümüze biz çok teşekkür ederiz. Size de çok teşekkür ederiz.
Çok sağ olasın.
Güreşen bütün pehlivanlara da Allah razı olsun diyorum. Allah derman versin diyorum. Sizden de Allah razı olsun diyorum. Mükemmel bir güreş oldu. Ben bugün çok gurur duydum gerçekten.
Çok sağ olun.
Herkese çok teşekkür ederiz abicim.